أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. يهديهم ربهم بإيمانهم.
Bugün dünyanın neresinde olursa olsun iş insanlarımızı küresel ticaretin bir ortağı parçası haline getiriyor, erdem, ahlak ve güvene dayalı bir iş dünyası modelini ortaya koyuyor. MÜSİAD bir fikir, sistem ve aksiyon topluluğudur. Sayın Protokol, kıymetli üyelerimiz, dünyanın hızla değiştiği ve teknolojinin üretim süreçlerini dönüştürdüğü bir dönemden geçiyoruz. Bu değişim ve dönüşüm üretimin her aşamasında hem daha akıllı, daha hızlı ve daha verimli sistemleri gerektiriyor. Türkiye'nin de rekabet gücünü artırabilmemiz için bizler Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda işletmelerimizde üretim ve hizmet anlayışımızı sürekli dönüştürmek zorundayız. Robotik teknolojiler, otomasyon sistemleri, dijital yeşil dönüşüm gibi süreçleri takip edip bu süreçleri iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Değerli dostlar, üretimde verimlilik sadece teknolojik gelişmeyle de olmaz. Bizler insan kaynağının geliştirilmesi, ahlaki ve etik değerlerin tüm üretim süreçlerine dahil edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bizim üretim anlayışımız, üretim modelimiz sadece kar maksimizasyonuna dayanan, kara dayalı bir sistem değil, insanı merkeze alan, değerleri merkeze alan bir sistemdir. Gayemiz tüketmek için üretmek değil, üretmek için tüketen bir ekonomik düzendir.
Özellikle son yıllarda ülkemiz hem bölge siyasetinde hem de dünya siyasetinde ciddi bir ivme kazandı. Ve bu ivme kazanmasında MÜSİAD gibi kurumlarımızın, Yunus Emre Enstitüsü, TİKA gibi Müesseselerin yumuşak gücü tüm dünyada gösterme anlamında çok önemli bir misyonu oldu. Hem ülkemizde ortaya koyduğumuz Afrika açılımı, bununla beraber iş dünyasının oraya katılımı, Orta Doğu gelişmelere kayıtsız kalmadan orada yaptığımız hamlelere bu tarzdaki STK'ların hassas bir şekilde üzerine gitmesi, bizim dünya siyaseti anlamında ortaya koyduğumuz vizyona eğer bu kurumlarımız o hassasiyeti ortaya koymaz ise bunu sadece devlet gücüyle bir yere kadar götürebilirsiniz. Bunu gerçekten çok kıymetli buluyoruz. Açıkçası 200 yıldır dünyayı ve bölgemizi dizayn eden güçlerin üzerinde özellikle yoğunlaştığı ve yapmaya çalıştığı çalışma buydu. Ve biz bunu son dönemde çok şükür adım adım her yerde hayata geçiriyoruz. Tabii insani anlamda da bu insani anlamdaki çalışmaları da kendi içinde barındırıyor. Ama insani anlamda da hem Gazze'de ortaya konulan devletimizin, hükümetimizin duruşuna STK'ların, MÜSİAD'ın özellikle yardımla beraber bu işin içinde olması, 13 yıldır Suriye'de yaşadığımız sürece oradaki zulme kayıtsız kalmayarak o zulümden kaçan insanlara kucak açmak STK'ların da MÜSİAD'ın da ana gündemlerden birisi oldu. Bunlar hepsi bizim bir vizyon ortaya koyduğunuzda, bir duruş ortaya koyduğunuzda, hem vizyon hem duruş ortaya koyduğunuzda işte bu vizyona ve bu duruşa yumuşak güç noktasında olan bu müesseseye sonuna kadar sahip çıkması ve ben özellikle bizim dönemimizde 2002'den bu yana da MÜSİAD'ın fonksiyonunun bu anlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bir nevi aslında daha adil bir dünya mümkünü adım adım hayata geçirme noktasında dünya beşten büyüktür sözünü belki şu anda netice alamamış gibi görünse bile bunları hepsi zamanla olacak olan şeyler. Bu zamanla olacak şeyler de el ele bunu hayata geçirme noktasında yaptığımız mücadele çok çok kıymetli.
Buradayız Sayın Başkanım. Sayın Başkanım buradayız. Yusuf abi buradayız.
Evet, 20 Ocak 2023 tarihinde ilk dönem için göreve seçilmiştik ve akabinde 6 Şubat depremleriyle beraber asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş depremlerine odaklandık ve yaklaşık bir yıllık süre içerisinde Kahramanmaraş'ta konteyner kent kurduk ve akabinde genel seçim, yerel seçimle beraber bu 2 yıllık süreci birçok programla atlattık. Geldiğimiz noktada açıkçası tabii zaman çok çabuk geçiyor ama son bir yıldır şube binamızın inşaat sürecine ağırlık verdik ve inşallah önümüzdeki birkaç ay içerisinde yeni şube binamıza, hizmet binamıza kavuşacağız. Bu kapsamda kurumsal yapımıza uygun, kurumsal bir yönetim anlayışıyla yeni hizmet binamızda faaliyetlerimize devam edeceğiz. Tabii şehrimize değer katmak istiyoruz, İzmir'imize değer katmak istiyoruz. Çalışmalarımızı bu çerçevede değerlendiriyoruz. Önümüzdeki dönem itibariyle de yeni oluşturduğumuz yönetim kurullarımızda, sektör kurullarımızda bunu gerçekleştirecek şekilde sektörel, tematik zirveler düzenleyeceğiz. 4 ana başlığımız var aslında. Bu ana başlıklarda tüm konularımızı tek tek ele alıp şehrimize ayrı bir katma değer oluşturacağız. İnşallah yapmış olduğumuz 25. Olağan Genel Kurul'un hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.